أمجادنا تاريخنا وسلامنا إسلامنا ملأ الوجود جمالا فاسأل خيول العز حين تسأل.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in. Başarı Allah'tandır diyerek şöyle diyorum. İslam nedir? İslam kelime olarak esleme yuslimu islamen kökünden türemiştir. İslam demek mastar demek, kaynak demek. Tüm fiillerin kendisinden türediği ana isim demektir. Ana isim demektir. Hiçbir şeye ihtiyaç duymayan tek otoriter, tek güç, başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan yol demektir. Kelime manası selamet olan, kendisinden selametin fışkırdığı, kendisinden selametin yayıldığı, kendisinden türeyen her şeyin selamette olduğunu anlatan bir isimdir. İslam, Müslüman, Müslüman selametli yaşayan kişi demek. Müslüman selamette yaşayan, selametin içinde olan kişi demek. Bu İslam'ı bize anlatan, bu İslam'ı bize öğreten, bu İslam'ı bize indiren alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala Maide suresi 3. ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Bugün dininizi tamamladım. Kemale erdirdim. Ekmeltu, kemale erdirdim. Dikkatini çekerim. Kemale erdireceğim demiyor. Kemale erdirdim, iş bitti. Etmemtu aleykum ni'meti, üzerinizdeki nimetimi de tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dine, din olarak size İslam'dan razı oldum. Başka bir ayette ve men yebtagî gayrel İslami dine, kim İslam'ın dışında bir din ararsa felen yuqbele minhu, kesinlikle ondan kabul edilmeyecek. Ve huve fil ahireti minel hasirin, ahirette de hüsrana uğrayanlardan olacak. Ey İslam'ı kabul ettiğini iddia eden kardeşim, şayet gerçekten İslam'ı kabul ettiysen şunu itiraf etmişsindir. Ben İslam'ın dışındaki hiçbir yolu kabul etmiyorum. Ben İslam'a zıt düşecek hiçbir akideyi kabul etmiyorum. Kabul etmemekle birlikte reddediyorum. Çünkü ben Müslümanım. Çünkü ben İslam'ı seçtim. İslam tas tamam bir dindir.
İslam'ı sana indiren Allahu Teala'nın şu sıfatını muhakkak biliyorsundur. Şöyle vasıflandırıyor Allah kendisini. Alimul gaybi ve şehade. Açıkta olanı da bilir, gizlide olanı da bilir. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Kendisini ne uyuklama ne de uyku tutmaz. Yani Allah'ı iyi bir şekilde tanısan İslam'ın ne kadar mükemmel bir din olduğunu anlarsın. Geleceğin her bir şeyini tafsilatlı bir şekilde bilen Rabbin diyor ki sana öyle bir dinden razı oldum ki geleceği bilen ben gelecek zamana kadar, yani kıyamet gününe kadar size yeterli olacak, sizi doyuracak, eksiksiz, tas tamam, kamil bir din indirdim. Çünkü ben geleceği bilirim. Çünkü ben gelecekte olacak olaylardan haberdarım. Ne olduğunu tafsilatlarıyla en iyi bilen ben sizi bu musibetlere karşı koruyacak, sizi bu musibetlere karşı muhafaza edecek bir yol seçtim size. Düşün, şimdi geleceği en iyi şekilde bilen Allah'ın yolu mu? Kendi başına ne geleceğini bilmeyen, nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilmeyen, aciz olan, uyuyan, uyuklayan, acıkan, zavallı bir insanın seçtiği yol mu? Vallahi İslam'ın dışında bir yol seçmek Allah'a karşı büyük bir zulümdür. Çünkü seni yaratan Rabbin ben senin için İslam'dan razı oldum diyor. Ey Müslüman kardeşim, şayet İslam'ı kabul ettiysen şu ayeti itiraf etmişsin demektir. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا. Hiçbir mümin ve hiçbir mümine için söz konusu dahi olamaz. وَمَا كَانَ söz konusu dahi olamaz. İzâ kadallahu ve rasuluhu emren. Allah ve Resulü bir iş hususunda bu mesele böyle olacak dedikten sonra eyyekûne lehumul hiyaratu min emrihim. Bu mümin erkek ve mümine kadının başka bir şey seçme hakkı söz konusu dahi olamaz. Çünkü ey mümine bacım, ey mümin kardeşim, sen İslam'ı seçtiğini söyledikten sonra bu dini tas tamam indiren Allahu Teala en iyisini bilir. Benim için en iyisini seçmiştir demek istiyorsun. Öyleyse bir meselede Allah ve Resulü bu böyledir dedikten sonra senin başka bir mesele sunman, senin başka bir görüş sunman Allah ve Resulünü kabul etmemek demektir. Şöyle demektir: Ya Rabbi, sen 100 meseleden 99'unu isabet ettin ama bu meselede isabet etmedin. Bu meselede bunun böyle olması gerekir diyorsun. Ondan dolayı Allah diyor ki İslam'ın dışında hiçbir yol seçmeyin. İslam sizin için en selametli, en doğru olandır. Ey İslam'ı getirmeye çalıştığını iddia eden sen, İslam'ı yavaş yavaş getireceğini söyleyen sen, evet muhakkak ki İslam yavaş yavaş gelecek ama unutma ki İslam'ı getirmeyi iddia ettiğin sen, İslam'ı yavaş yavaş getirirken gene aynı şekil İslam'ın sahibi olan Allah'ın sana tanıdığı haklar çerçevesinde bu İslam'ı getirebilirsin. Bunun dışında İslam'ı getirmeye çalışmak istiyorsan ve İslam'ın öngörmediği yollarla İslam'ı getirmeye çalışıyorsan gene haşa şunu demiş olursun. Allah'ım sen İslam'ın nasıl geleceğini bilmiyorsun. Senin peygamberin İslam'ın nasıl geleceğini bilmiyor. Biz ise bu yolla getireceğiz İslam'ı demek istiyorsun. Ve şunu söylemişsindir. Vücutlarını, o mübarek bedenlerini işkenceler altına koyan peygamber ve sahabileri bizim kadar akıllı değildir. Bizim kadar zeki değildir. Onlar boşu boşuna bu kadar sıkıntı, bu kadar azap çektiler. Biz ise akıllılık yapıp kendimizi gizleyip, kendimizi göstermeyip başka bir şekilde İslam'ı getirmeye çalışacağız. Ya bunu söylemişsindir veya şunu söylemişsindir. Onların bedenleri öyle işkenceler altında kaldı. Ama biz bu mübarek bedenlerimizi onların yaptığı gibi yapamayız. Bizim bedenlerimiz onlarınkinden daha şerefli demişsindir. Bu değilse veya şu değilse sen söyle öyleyse İslam'ın öngörmediği bir yolla, tasvip etmediği bir yolla İslam'ı getirmeye çalıştığını iddia eden sen ne yapmışsındır? Ne yapıyorsun? İslam'ın sana tanımadığı bir hakla İslam'ı getirmeye çalışıyorsun. Peki İslam sana böyle bir hak tanımış mı? Ondan dolayı bir Müslüman İslam'ı seçtikten sonra şu hadisi itiraf etmiştir. La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teba'an lima ci'tu bihi. Sizden birinizin hevası, sizden birinizin isteği benim getirdiğime tabi olmadığı müddetçe iman etmemiştir. Unutma ki senin isteklerin, arzuların, hevan, gitmek istediğin yol Allah Resulü'nün getirdiği yolun dışında bir yolsa iman etmemişsin. Gece gündüz mümin olduğunu iddia etsen bile şu ayetle karşı karşıyasın. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. İnsanlardan Bazıları biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyecekler. Ve mâ hum bimu'minin. Onlar iman etmemiştir. İman ettiğini iddia eden bunun ispatını Allah ve Resulünün istediği şekilde yerine getirmek zorundadır. Ekulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Festağfirullaha yaghfir lekum ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.